Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Karşılaşma şu an tamamlandı. Ben de maç biter bitmez direkt sizlerin karşısına gelmiş oldum. Nasılsınız öncelikle? İyi misiniz görüşmeyeli? İki haftadır görüşemiyorduk tabii ki Avrupa maçları araya girdiğinden beri. Sesim sizlere eğer ulaşıyorsa, bir problem yoksa yavaş yavaş başlayalım. Hızlı bir şekilde halledeceğiz. Galatasaray maçı başlayacak bildiğiniz gibi. Galatasaray mücadelesini de inceledikten, izledikten sonra e, maç sonunda da ülke puanı üzerine bol bol uzun uzun sizlerle sohbet yayını yapacağız zaten. Sesim eğer ulaşıyorsa ve problem yoksa bilgi verirseniz çok sevineceğim.
Aynen öyle. Pilsen yenildi. Fenerbahçe kazandı. Bizim için ülke puanında avantajlı bir akşam. Birazdan bu konuya bakacağız. Galatasaray'ın galibiyetiyle birlikte çok iyi şeyler olabilir. Çok teşekkür ediyorum. İyiyim ben de. Umuyorum sizler de iyisinizdir. Hoş geldiniz öncelikle. Yayını beğenirseniz çok sevinirim. Abone değilseniz de abone olarak bizlere destek gösterebilirsiniz. Fenerbahçe karşılaşmasını konuşarak başlayalım. Bir Galatasaraylı olarak söylüyorum demiş İkram. Kesinlikle Fenerbahçe çok iyi oyun ortaya koydu. Farkı daha da arttırma imkanımız vardı açıkçası. Biraz daha e, oyunu rölantiye aldığını söyleyebiliriz. Jose Mourinho'nun üç sıfırı yakaladıktan sonra e, dördü beşi de bulabileceğimiz durumlar söz konusuydu. E, hayırlı kandiller demiş Furkan. Teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı kandiller diliyorum. Beşiktaşlı olarak Türk takımlarına başarılar denmiş. Güzel yorumlar görüyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir anket başlatmak istiyorum. Sizce maçın oyuncusu? Çünkü bunun üzerine biraz sohbet edeceğiz. Maçın oyuncusu kimdi diye biraz konuşmak istiyorum açıkçası. Ee, başa Yusuf Akçiçek'i yazacağım. E, ardından Tadic'i ben beğendim. Bu karşılaşmada çok beğendim. Tadic'i ekleyeceğim. E, Szymański'yi dahil ediyorum bu listeye ki kendisini de gerçekten çok beğendim bugün. Ee, sizlerin bir önerisi var ise onu da ekleyebilirim. En-Nesyri'yi de tabii ki ekleyelim. En-Nesyri'yi de ekledim. Sizlerin düşüncelerini merak ediyorum. Evet, Kostic'i de ekleyebilirdik. Bu arada Kostić de çok iyi bir oyun ortaya koydu. Onu dahil etmedim. Aralarından seçin. Diğeri olursa eğer yorumlarda yazabilirsiniz. Fenerbahçe maçı üzerine biraz konuşalım. Ardından ülke puanına geçeceğiz. Çekya temsilcisi Viktoria Pilsen kaybetti. Fenerbahçe kazandı. Şu anki durum ne? Buna bakacağız. Galatasaray maçının sonunda neler gelişebilir? Buna da bakacağız. Aslında biraz Yusuf, Yusuf Akçiçek'i öne çıkarmak için yaptığım bir anketti. Gerçekten çok beğendim kendisini. İnanılmaz bir oyun ortaya koydu. E, dakikalarca takıma küfür edilmesini duyuyorum. E, Murat, bu konuda şöyle bir durum var. Murat Dişli'nin yorumu, Galatasaray'a edilen küfürlerin yayınlanması e, zannediyorum takıldığı taraf. Burada UEFA tarafından sesi kısma gibi bir durum söz konusu değil. Bizim e, Dijitürk tarafında biliyorsunuz e, Süper Lig'de olan maçlarda bir takım tarafından karşı bir takıma herhangi bir sözlü e, yasaklı kelimeler, cümleler kullanıldığında ses kısma gibi bir durum yapılıyor ama Avrupa maçlarında böyle bir şey söz konusu değil. T R T bu sebeple ses kısma gibi bir şey yapamadı. E, biz de bu şekilde bazı tezahüratları duymuş olduk. Keşke hiç olmasa ama maalesef bildiğiniz gibi oluyor. Fenerbahçe'ye bu galibiyet ilaç gibi geldi. Çeyrek finale adını yazdırdı bence denmiş. Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. E, Belçika'ya artık bir turistik gezi niyetine gidecek Fenerbahçe. Bu karşılaşmada oldukça bir oyun, iyi bir oyun ortaya koyduğumuzu rahatlıkla söyleyebilirim. Ki rakibimizin de gerçekten belli seviyede güçlü olduğunu düşünüyordum. Ancak fiziksel mücadelede çok zayıf kaldıklarını e, söyleyebilirim. E, Biraz daha oyunu en azından elimizde tuttuğumuz süre içerisinde farkı arttırma imkanımız da vardı.
Ama biraz daha rölantiye alarak, e tabii ki önümüzdeki hafta bu maçın rövanşı oynanacak. O hafta sonu bir de Galatasaray derbisi var Fenerbahçe için. Rölantiye alınmasını da e, anlayışla karşılayabiliriz. Maça muhtemelen en kötü isim Osayi Samuel'i şöyle gösterebilirim. Osayi Samuel tarafında işler pek yolunda gitmedi ilk yarıda. Bir de sarı kart gördü zaten. Ardından Jose Mourinho da ikinci yarının hemen başında onu oyundan çıkarmıştı. Daha sonradan kısıldığını gördüm demiş. Kısılma gibi bir şey yapılmadı. En azından ben fark etmedim. Hoş geldiniz bu arada. Çok teşekkür ediyorum bizlerle birlikte olduğunuz için. Eğer yayını beğenirseniz çok sevinirim. Daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olmuş olursunuz. Onu da konuşacağız. Ülke puanını da konuşacağız. Rangers mı Olympiakos mu konusuna da birlikte bakalım. <clears throat> Fenerbahçe karşılaşmasının e, genel analizini biraz daha artırırız. Az sonra onu da konuşuruz ama Galatasaray maçı da başlayacak. Orayı da biraz konuşmak istiyorum açıkçası. Şöyle sizlerin önüne e, eşleşmeleri getirmiş oldum. Olympiakos Rangers mücadelesi, e, Olympiakos Rangers ikilisinden biriyle karşı karşıya gelecek bizim mücadelemizin galibi. Burada Fenerbahçe'yi artık çok net rahat bir şekilde üst turda göreceğimizi umuyorum. Son on altı turuna rahat bir şekilde yükseleceğimizi umuyorum açıkçası. Olympiakos mu Rangers mı, hangisini isteriz diye bir soru yöneltmek istiyorum. Rangers isterim gibi gördüm. Ülke puanına bakacağız İkram. Olympiakos mu Rangers mı bizim için daha iyi olur? Ben Olympiakos'u ülke puanı videosunda eğer takip edebildiyseniz geçtiğimiz hafta e, Olympiakos'un gelmesinin daha iyi olabileceğini söylemiştim. Ama burada Olympiakos'u bu sezon yalnızca Karabağ mücadelesinde izledim. Yanılmıyorsam farklı bir mücadelede izlemedim. Karabağ maçında da ilk kırk beş dakikada çok durgun bir takım gördüm. İkinci yarı goller üst üste gelince tabii biraz daha rahatladılar. Oyun biraz daha ellerine gelince iyi bir e, oyun ortaya koyabildiler. Onu söyleyebilirim. Ama sıfır sıfır iken çok da iyi bir oyun olmadı onlar adına. Rangers tarafına da tabii bakmak lazım. Orada da Rangers tarafını çok detaylı bir şekilde incelemedim. Ama Rangers daha basit. Rangers yoğunluğu biraz daha fazla gibi. Şöyle bir ankete bakacağım. Kostic tarafının yoğun olduğunu gördüm bu arada. Yusuf Akçiçek'le birlikte bunu sonlandıracağım. Hemen bir anket açacağım sizlere. Hangisini istiyoruz? Son on altı için. Bu arada Olympiakos'la ben biraz daha rövanşı alabilmek adına e, karşılaşmak istiyorum. Hangi takımı istersiniz dedim. Burada da size Olympiakos ve Rangers'ı gönderiyorum. Sizlerin düşüncelerini de merak ediyorum. Olympiakos mu Rangers mı? Hangisini isteriz? Gelmesin yine yeniliriz gibi bir yorum gördüm. Gelsin bir meselemiz var gördüm. Ee, benimle aynı düşünenler de vardır muhtemelen. Hani bu rövanşı alalım vesaire gibisinden. Yunan takımlarına ters geliyoruz. Genel olarak Olympiakos gelsin denmiş. Rangers gelse gibi yorumları görüyorum. Fenerbahçe'nin burada önümüzdeki hafta rövanş mücadelesinde biraz daha rahat bir şekilde sahada çıkacağı, sahaya çıkacağını düşünürsek E, sonraki karşılaşmalarda en azından Jose Mourinho özelinde oralara hazırlık yapabilir. Burada hem Olympiakos'u hem Rangers'ı inceleyeceğimiz videoları da muhtemelen kanalımızda bulabilirsiniz. Bu bilgiyi paylaşayım. Tabii bir de dönelim diğer tarafa, Galatasaray maçı ne olur? Birazdan Galatasaray tarafında kadroları incelerken en azından bakalım e, sizler için de uygunsa. Şöyle bir e, göstermek istiyorum. Victoria Pilsen, Çekya temsilcisi, biliyorsunuz tek başına kalmıştı. Artık tek temsilciliği yoluna devam ediyordu Çekya. Onlar da Ferencvaros'a bir sıfır mağlup oldular. E, yirmi üçüncü dakikada kalelerinde go- gördükleri golün ardından maçı e, takip etmeye çalıştım. Çok sıklıkla bakamasam da Fenerbahçe maçına bakıyordum çünkü. Ama e, oyun olarak iyi bir oyun ortaya koyduklarını söyleyebilirim. Yani burada turu kesinlikle kaybettiler demek söz konusu değil. Oyun olarak oyun üstünlüğü Victoria Pilsen'in elindeydi. Ancak e, ilk maçta avantajı alan taraf Ferencvaros oldu. Onlar adına e, ve bizim adımıza güzel bir mücadeleydi. Çünkü Çekya herhangi bir ülke puanı kazanamadı. Rangers Olympiakos olasılık kaç derken olasılıkta herhangi bir e, yüzde elli <laughs> iki takımında kura sonucunda gelecek çünkü. Galatasaray alır, Fener Rangers'da Olympiakos'a da yenilir e, istiyoruz ama Fenerbahçe çok iyi değil. Türk derbisi final görmek ihtimal yüzde kaç sence? Türk derbisi finali görme ihtimali, umuyorum ki böyle bir ihtimal gerçekleşir, gerçek olabilir ama çok e, bu ihtimalleri yanlış, yanlış hatırlamıyorsam Football Meets Data e, sayfası bir olasılık hesabı yapmıştı. Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin bireysel olarak üst turlara e, finale çıkma ihtimalleri yüzde ikinin altındaydı arkadaşlar. E, bu sebeple çok mümkün değildi. Maç önü niye yayını açmadım? Maç önü maalesef müsait değildim arkadaşlar. Özür diliyorum bunun için. E, maç önünde burada buluşamadık sizlerle. Devre arasında da gelemedim. Aynı sebepten ötürü. E, Fenerbahçe'nin yanlış hatırlamıyorsam bir kırk civarıydı. Galatasaray'ın da yine bir yirmi civarı olması lazım. Evet, yanlış hatırlamıyorsam o civarda bir oranlar verilmişti. E, orada tabii on bin e, simülasyon yapılıyor. Bu on bin simülasyonun ardından da ortaya bir oran çıkıyor. Bu orandan bahsediyorum ben. E, kendileri sevdiğimiz, takip ettiğimiz bir sayfa. Bu sebeple hani verilerine de güveniyoruz. En azından e, denedikleri verilere. E, çok kolay bir ihtimal değil. İki ekibimizin finalde karşılaşması ama neden olmasın, umuyorum ki böyle bir ihtimal gerçekleşebilir. Şimdi dönelim ülke puanı tarafına. Ülke puanı tarafında tabii Çekya ile aramızda geçtiğimiz haftaki videoyu eğer izlediyseniz sekiz yüz puanlık bir fark kalmıştı. Ee, geçtiğimiz hafta iki yüz puan daha yaklaşmıştık aslında Çekya'ya. Bugün oynanan mücadelelerin ardından Fenerbahçe kazanınca burada Türkiye'yi kırk iki bin dokuz yüz ülke puanı olarak görüyorsunuz. Hemen üzerimizde bulunan Çekya ise kırk üç bin üç yüz ülke puanında, arada yalnızca dört yüz puanlık bir fark bulunuyor. Peki bu dört yüz puanlık fark nasıl kapanabilir? Hemen şunu söyleyeyim size. Galatasaray birazdan A Z ile deplasmanda bir mücadeleye çıkacak. Burada Galatasaray'ın galip gelmesi durumunda Çekya ile puanları eşitliyoruz arkadaşlar. dört yüz ülke puanı kazanıyor temsilcilerimiz. E, sezona başlarken beş temsilciyle çıktığımız Yoldan ötürü. dört yüz puan kazanacak Galatasaray eğer galibiyet alabilirse bu dört yüz puanla birlikte de biz de Çekya ile puanlarımızı eşitlemiş olacağız. İki ülkede kırk üç bin üç yüz puana yükselmiş olacak. İkinci maçı kazanalım, sonrasına bakarız demiş Mert Tekin. Kesinlikle öyle. Yani şu andan hemen Olympiakos, Rangers geçeriz, eleriz vesaire gibi şeyler söylemek için çok erken, buna katılıyorum. Ama Fenerbahçe'nin avantajlı olduğunu net bir şekilde de söyleyebiliriz. Galatasaray için de ben Galatasaray'ın daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Birazdan onu da konuşacağız. Yunanistan'ın bizi geçme durumu var mı? Şöyle onu da bir tarafta açmıştım sizlere gösterebilmek adına. Burada oldukça sürpriz bir sonuç var. Ee, Yunanistan temsilcisi Panathinaikos, e, İzlanda temsilcisi Vikingur'a deplasmanda iki bir mağlup oldu. iki sıfırda aslında karşılaşma. Ben yayını açarken muhtemelen gol olmuş. O e, Panathinaikos'un golünü kaçırdım. E, doksan artı birde penaltıdan bulmuşlar golü. Ee, Yunanistan her kazandığı galibiyette beş yüz, beraberlikte iki yüz elli kazanıyor. Bu sebeple iyi puan kazanarak devam ediyorlar. Ülke puanı videosunda da zaten bunu sıkça e, aktarmaya çalışmıştık. Eğer o videoyu izlemediyseniz dileyen arkadaşlar oraya da bakabilirler. Bu bilgiyi de paylaşayım. E, bu arada arkadaşlarım hem TikTok hem de Instagram linklerimizi de e, chat'e bırakıyorlar. Dileyen arkadaşlarımız Instagram'da da eğer TikTok kullanıyorsanız orada da bizlere destek olursanız çok seviniriz. Instagram tarafına özellikle bekliyoruz. Bizlerle birlikte olan dostlarımızı şimdiden teşekkür ediyorum. Ee, ülke puanımız kaç? Ülke puanı kısmını az önce göstermiştim. Şimdi gördüm yorumu, özür diliyorum. kırk üç, kırk iki bin dokuz yüz, Çekya'nın ise kırk üç bin üç yüz ülke puanı bulunuyor. Şu an güncel durumda Victoria Pilsen'in mağlup olduğunu söyledik az önce. Yunanistan tarafının bizi geçme olasılığı çok mümkün gözükmüyor. Yani çift takımla bir final yapmadıkları müddetçe çok mümkün gözükmüyor açıkçası. Burada tabii şuna bakmak lazım. Ee, Olympiakos bir üst turdan dahil olacak PAOK'la birlikte. Ee, burada Panathinaikos'un bugün mağlup olması bizim için iyi. E, dört temsilcisinin üçüyle devam ediyor Yunanistan. O bilgiyi de paylaşayım. Zaten bu kadar yüksek puan kasmalarının sebebi de biraz oradan ötürü. Fenerbahçeliyim, inşallah Galatasaray kazanır ama A Z daha yakın geliyor demiş Futbol Kolik. Ee, A Z de tabii ki güçlü bir ekip ama Galatasaray'ın geçemeyeceği bir ekip değil. İlk maçta çeşitli dezavantajlarımız var. Bunları birazdan konuşacağız. Ee, şöyle bir diğer tarafa geçiyorum. Dediğim gibi Galatasaray'ın burada kazanması durumunda biz ülke puanında artık Türkiye'yi yukarıya çekeceğiz. dokuzuncu sıraya Türkiye'yi dahil edeceğiz. Çekya'yı onuncu sıraya atacağız. Çünkü önümüzdeki hafta bonus puanların devreye girmesi durumunda Fenerbahçe'den bir bonus puan kazanabilme ihtimalimiz doğdu bizim. Fenerbahçe son on altıya çıkarsa bir ülke puanı bonusu eklenecek Türkiye'nin puanına. E, bu puanla birlikte de umuyorum Victoria Pilsen de tabii ki burada üst tura yükselemez veya Galatasaray da bizden yükselerek iki takımla yukarıya çıkarsak çift bonus almış oluruz. Bu da bizim için Çekya'yı altımıza almak demek. Bunu net olarak söyleyebiliriz artık.
Fenerbahçe maçının dışında şimdi Galatasaray maçına da bir bakalım. Galatasaray maçı da bizim için değerli. Özür diliyorum Fenerbahçeli dostlarımdan. Ee, burada maç önü yayını yapamadığımız için e, ama telafisini yaparız. E, gece en azından bol bol konuşuruz. E, sizlerin dilediği şekilde ilerleriz. Çek'e geliyoruz. Türkiye'm bastır demiş Noşe'ye. Kesinlikle öyle. Umuyorum ki bu gece geçemeyeceğiz ama önümüzdeki hafta için bence e, Çekya artık altımızda diyebiliriz. Biz de kapağı zaten buna göre hazırlamıştık. E, Çekya'yı altımıza alacağız diye umuyorum, düşünüyorum. Şimdi Galatasaray tarafına dönelim. A Z ile mücadelemizde ilk maçı deplasmanda oynuyoruz. Galatasaray seri başı, Fenerbahçe seri başı değildi arkadaşlar. E, Anderlecht orada seri başıydı. Ama Fenerbahçe üç sıfır gibi net bir skorla Belçika'ya gidecek. Bu da bizim için büyük bir avantaj. E, playoff turunda bonus puanlar var arkadaşlar. Bir üst tura yükseldiğiniz takdirde bonus puanlar ekleniyor. Konuyla alakalı videomuz var kanalda. Ülke puanı dağılımları değişiyor diye bu videoyu da dileyen arkadaşlarımız izleyebilirler. Hatta bizden müsait olan biri varsa buraya o videonun linkini de bırakabilir. Dileyen dostlarımız o videoya da bakabilirler. Gelecek turda kim geliyor? Olympiakos ya da Rangers ikilisinden biri gelecek. Hangisi gelmesini istiyorsanız siz şöyle ankete davet edeyim. Ankette şu an Olympiakos'u isteyen kişi sayısı Rangers'ın iki katı. Zannediyorum benimle aynı fikirde çoğu kişi. Ben Fenerbahçe'nin ikisini de eleyebileceğini çok rahat bir şekilde düşünüyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Galatasaray yenilecek. Fener turu geçip Rangers'a dört sıfır kaybedecek. Umuyorum öyle bir şey olmaz. Seneye Çekya altı küsür puan kaybedecek. Türkiye üç K iki bin yirmi yirmi bir sezonundan. Tabii ki o kaybedilen puanlarla birlikte e, rakiplerimiz mesela Belçika şu an bizim güncel ülke puanında biliyorsunuz direkt olarak rakibimiz gözüküyor. Fenerbahçe'nin burada galibiyet alması da ekstra önemli. E, bir Belçika temsilcisini turnuvanın dışına itmeye çok yakınız. Hem de ülke puanı kısmında da biz avantajlı olarak buna devam ediyoruz. Ama Belçika önümüzdeki sezon silinecek puanlarla birlikte muhtemelen bizim rakibimiz olmayacak. Daha da yukarılarda yer alacaklar. Onu söyleyebilirim rahatlıkla. Şimdi döndüm Galatasaray mücadelesine. Galatasaray tarafında bonus puan bir tam puan değil, bir tam puanı temsilci sayısına bölüyoruz arkadaşlar. Biz de beş temsilci olduğunu düşünürsek yani bizim tabirimizde iki yüz ülke puanı gibi bir katkı sağlamış olacak Fenerbahçe'ye. Umuyorum aynı katkıyı Galatasaray'da alır. dört yüz katkı puanı yani bonus puanıyla bir de galibiyet ve beraberlik bonuslarımızla birlikte yukarıya doğru gideriz. Belçika kazandığı puanlar çok yüksek arkadaşlar. Bu sezon özelinde de, bundan önceki sezonlar özelinde de. Yani kayıplar kısmında bizden daha fazla ama kazanç kısmında da bizden çok daha fazlalar. Galatasaray'ın Alkmaar'ı yenmesi halinde Manchester United Tottenham eşleşmesinde kimin gelmesi daha iyi olur? Burada Tottenham'ın gelmesi bence çok daha iyi olur. Eğer durumlarını düzeltemezlerse Tottenham oldukça kötü gidiyor bildiğiniz gibi. Tottenham'ı şu haliyle yakalamak güzel. United'a nazaran bence Tottenham daha rahat bir şekilde oynayabileceğimiz bir rakip gibi gözüküyor. Ancak öncesinde tabii ki A Z'yi bir devirip yolcu etmek gerek.
Burada Galatasaray tarafında cezalı oyuncular tabii ki çok baş ağrıtıyor. Osimhen yok bugün, Davinson Sanchez yok ve Lucas Torreira da yok kadroda. Alvaro Morata ile Barış Alper Yılmaz'ı ön ikili olarak izleyeceğiz. Muhtemelen Barış Alper Yılmaz'ı kanada devşireceği bir sistem olacaktır diye düşünüyorum. Şalay da buradan e, çiftleme kısmına belki destek sağlayabilir. Nasıl bir kurgu yaptı Okan Buruk bilemiyorum ama Berkan Kutlu tarafı beni şaşırttı. Ben Metehan'ı bekliyordum açıkçası burada. E, Berkan'la başlayacak Galatasaray. Umuyorum Abdülkerim ve Berkan tarafında çok büyük bir sorun yaşamayız ki Cuesta'da daha henüz e, tam olarak tanıdığımız bir isim değil. E, umuyorum ki Galatasaray'da burada A Z'ye karşı iyi bir sonuçla, e, rahat bir sonuçla turu cebine koyarak İstanbul'a gelir. İstanbul'da çok daha rahat bir maç oynanır bizim adımıza. Hem ülke puanı için çok değerli. Bu arada Hollanda'da bizim yakın vadede olmasa da uzak vadede ülke puanında rakip ülkelerimizden biri. Onu da net olarak söyleyebilirim. Muslera'nın burada kaleyi tekrar devraldığını görüyoruz. Tabii ki onun da cezası bitti. Galatasaray'a da başarılar dileyim. Yavaş yavaş yayını sonlandıracağım. Galatasaray mücadelesi başlayacak. Devre arasında yayına girer miyiz bilmiyorum. <laughs> Fenerbahçe'de girmedik. Burada da girmek çok sağlıklı olmayabilir. Ama e, maç sonunda canlı yayında olacağız. Uzun uzun sizlerle konuşabiliriz. Hem ülke puanı üzerine konuşuruz hem maçlar üzerine konuşuruz. E, dilerseniz o yayınla da sizleri bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum şu an benimle birlikte olduğunuz için. E, umuyorum e, Galatasaray'ın da kazandığı keyifli bir akşamı bir saat, bir buçuk saat sonra yine sizlerle karşılıyor oluruz. E, temsilcimize başarılar diliyorum. Fenerbahçeli dostlarımı da tebrik ediyorum. İyi geceler. Çok teşekkür ederim Ali Mehmet. Tottenham'da kolay değil demiş. Kesinlikle Tottenham'da kolay değil. United'da kolay değil. İki zorun arasında bir tercih yapma ihtimalimiz eğer var ise ben Tottenham'dan yana kullanıyorum oyumu. E, izlediğim karşılaşmalarında en azından bunu görmüştüm. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz? A Z maçından sonra Galatasaray'ın e, maçı tamamlandıktan sonra bu konuyu da belki birlikte bir konuşuruz. Hangi takım gelse daha güzel olur. Ee, Özgür çok teşekkür ediyorum. Beğeni kısmını hatırlattığı için. Beğenileri de atlamazsanız çok memnun olurum. Maç sonunda dediğim gibi e, bizle buluşmak isterseniz, sohbet etmek isterseniz hepinizi bekliyorum. Galatasaray mücadelesi de oyuncular sahada zaten bir iki dakika içerisinde başlayacak. Keyifli seyirler diliyorum. E, Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize